Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün süper ve bomba gibi bir kazanç yöntemiyle karşınızdayım. Şu ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar oyunu indiriyorsunuz ve oynuyorsunuz ve buradan arkadaşlar Türk lirası kazanıp Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar herkes arkadaşlar yani birçok kişi buradan ödeme alıyor. Birazdan arkadaşlar sizlere ayrıntıları anlatacağım. Tabi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben açıklama kısmına link bırakırım. Siz buraya işte kaydolup girersiniz. Zaten oyunun mantığı basit arkadaşlar. Zaten sizi yönlendiriyor. İşte şunu şunu yapın, şunu şunu yapın falan diye. Zaten çözmeniz 5 dakikanızı ya alır ya almaz. Ben yine de arkadaşlar şöyle ufaktan ufaktan anlatayım. Bakın arkadaşlar üst kısımda görüyorsunuz. Şu anda 34 TL'lik benim bir bakiyem var. Burada altta arkadaşlar bakın seviye, balık var, görev var arkadaşlar ve davet et kısmı var. Tabi burada 250 TL diyor fakat bunun ayrıntıları var. Birazdan bundan bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bakın balık ağları var. Böyle bakın şunlar mesela bunlar arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz en baştakini. Mesela şunun üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tıkladım. Buradan mevcut bakiyeyi topla diyor. Mesela 4 siparişi ben tamamlamışım arkadaşlar. Mesela teslim almak diye şuraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bunu teslim aldım. Şey var, balıklar var. Bakın şöyle anlatayım mesela. Şunun üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şunun mesela tıkladım arkadaşlar. Bir tane balık koyun diyor arkadaşlar buraya. Mesela en soldaki yeşili koydum arkadaşlar. Bunu da nereden biliyoruz? Bakın arkadaşlar üst kısımda şundan diyor ki bu balıktan 15 görev yapman lazım. Bu balıktan 15, bundan 15, bundan 15 yapmanız gerek diyor. Mesela sağdan ben başlıyorum şundan şundan arkadaşlar. Mesela tıklıyorum arkadaşlar. Mesela mavi balıktan yapmamız lazım. Üstüne tıkladım. Tabi bunların arkadaşlar şu saniyesi dolduğunda buradan arkadaşlar şu üstteki altın kısmına bakiyeler ekleniyor. Tabi bu altınlarla da arkadaşlar işte balık falan satın alınıyor. Tabi oyunu arkadaşlar baştan sona anlatmaya kalkarsak gerçekten çok uzun bir süre alır. Onun için zaten siz girdiğinizde çok çabuk bir şekilde kavrarsınız arkadaşlar. Oynaya oynaya zaten bir iki kere takılsanız 3-4 kere. Onun haricinde arkadaşlar bakın level atlama olayı var. Ben şu an level 2'deyim. Şimdi referansa gelelim. Bakın davet etme kısmına giriyorum arkadaşlar. Tıkladım buraya. Burada diyor ki arkadaşlar bakın. Yani arkadaş davetinden de çok güzel kazanabiliyorsun. Diyor ki arkadaşınız ilk kez geri çekildikten sonra 50 TL alırsın. Yani arkadaşınız buradan bir işte para çekme işlemi yaparsa 50 TL bakiyenize ekleniyor.
Burada ne diyor? Arkadaşınız, yani davet ettiğiniz arkadaşınız 3. seviyeye ulaştığında, bu da sadece bir kişi arkadaşlar, 50 TL bakiyenize eklenir diyor. Burada ne diyor? Arkadaşınız 7. seviyeye ulaştıktan sonra yine 50 TL. Ve burada ne diyor arkadaşlar? Arkadaşınız 10. seviyeye ulaştıktan sonra da diyor 100 TL kişi başı ödeme yapıyor. Yani arkadaşlar mesela buraya 10 kişiyi davet etseniz bu 10 kişiden arkadaşlar böyle 3-4 kişi takılsa yani buradan az çok güzel bir para kazan. Şimdi arkadaşlar tekrar şöyle geri gidelim ana sayfaya. Altta zaten arkadaşlar bakın menüler var. Mesela seviye kısmına tıklıyorum. Seviye kısmına tıklayınca burada arkadaşlar bakın. Diyor ki şu mavi balık bakın 6 siparişte 4'ü tamamlandı. Yani geriye 2 görev kalmış. Bir altında var. Mesela 10 siparişte 4'ü tamamlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 görevde böyle var. Yani tamamlanacak 45 TL buradan alacaksınız. İşte 60 TL böyle alacağız. Yani tıkır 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 ödeme uygulama. Onun için biraz araştırmasını yaptım. Yine pay şöyle şu üst kısımda kapatıyoruz. Kapanmıyor. Kazanç elde edebiliyorsunuz.